Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için e, böyle patiklerde kullanılmış e, bir model var. Krokodil e, fiyonk olarak geçiyor. E, onun anlatımını yapacağım bugün. Elimde e, örülmüş bir patiğim vardı. E, onunla da e, daha öncesinde yapmış olduğum bu çiçeklerimi de sizlere göstermek istedim. Şöyle biraz ön plana çekeyim onu da. Bakın böyle. Bunun da linkini ayrıca sizlere bırakırım. Oradan izleyebilirsiniz. Böyle ortasına bir taş yapıştırdım. Arka tarafına da böyle broş iğnesi taktım. Ki buradan çabuk çıkartıp yıkayabilirsiniz istediğiniz zaman patiklerinizi. Şimdi bu fiyongu nasıl yapacağız? Anlatıma geçelim. Evet, fiyongu yapmak için patiklik ip de olur, bebe ipi de olur. Ona uygun bir tığ seçmeniz lazım. Benim ipim üç milim tığ'a müsaitti. O yüzden üç milim tığ kullanacağım. İlk başta bu fiyongu yapmak için şöyle bir krokodil parça yapacağız. İki tane böyle yapmamız lazım. Şimdi bir parçasını sizinle beraber yapacağız. Daha sonrasında da birleştirip bu şekilde fiyonk şekli vereceğiz. yirmi tane zincir çekeceğim. Tığa doladım. Şimdi yedinciyi buldum ve üç seferde çıkacağım. Bir birit hazırladım. Bir tane zincir çekiyorum araya. Tekrar aynı noktaya batıyorum. Ve burada ilk V'yi oluşturdum. iki zincir çektim. iki atlıyorum. Üçüncüye batıyorum. Hep bir kere dolayıp üç seferde çıkıyoruz. Şimdi arada iki zincir, iki atladım. Üçüncüye battım. Burada arada bir zincir. Çünkü yine aynı noktaya batacağım. Bu V'ler bizim bir sonraki sırada yapacağımız bu krokodil şeklini vereceğimiz yerler olacak. iki zincir çektim. iki atladım. Üçüncüye battım. iki zincir çektim. iki atladım. Yine üçüncüye battım. Bir zincir çekiyorum. Aynı noktaya battım.
iki zincir çekiyorum ve en son zincirime batıp böyle bir şekil oluşturdum. Şöyle bakın. Şimdi bu yapmış olduğumuz V'lerin içine dolduracağız. Tığımıza doladık. Bakın şöyle tutacağım. Şunu dolayacağız. Buraya dolduracağız şimdi. Hep üçerli olarak dolduruyorum. Hani örgüyü çevirdik. Yan olarak dolduruyorum şimdi. dört oldu. beş oldu. altı. Şimdi tam şu ortadan batıyorum. Arkadan çıktım. Yedinciyi böyle batıyorum. Tığıma doladım. Şimdi şu birite doğru dönüyorum. Bakın böyle battım. Şimdi onu dolduracağım yine altı defa ve altı. Şimdi şurada bir tane yapmıştık. Direkt ona batıyorum. Şöyle tepesine battım ve sık iğne olarak çektim. Tığıma doladım. Yine buradaki biriti tutuyorum. Onun içine de altı defa dolduracağız. Bununla ilgili önceden bir şal modeli çıkartmıştık sizinle birlikte. O videomu seyrettiyseniz zaten rahatlıkla yapacaksınız. Evet, altıncıyı yaptım. Yedinciyi de buradan batıyorum. Şimdi şuradaki birite dönüyorum. Bakın şuna ve altı. Şimdi yine şuradaki birite batıyorum ve sık iğne olarak çıkartıyorum. Bakın böyle iki tane yaptık. Şimdi üçüncüyü yapıyorum.
üç, dört, beş. Evet, burada altı tane yaptım. Yedinciyi şöyle batıyorum. Tığıma doladım. Şimdi şu noktaya devam edeceğim. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Şimdi şu zincire batacağım. Böyle sık iğne olarak. Şimdi üç zincir çekeceğim. Yine aynı noktaya batacağım. Bir tane böyle yan direk oluşturdum. iki zincir. Şimdi bu boşluğa batıyorum. Buralara yeni yuvalar oluşturuyorum. Bir zincir. Alt sırada yaptığımın aynısı aslında. iki zincir. Şu alt sırada yapmış olduğum biritin tepesini buluyorum. Buraya batıyorum. iki zincir. Hemen atladım bir sonraki boşluğa. Bir zincir. Yine aynı noktaya batıyorum. iki zincir. Bakın hemen alt sırada görünüyor zaten buradaki biritimiz veya trabzan, direkt nasıl derseniz birçok ifade kullanılıyor. Bir zincir çekeceğim. Pardon. Şimdi iki zincir çekiyorum. Ve burada trabzanın başına battım. Üç seferde çıktım. Bakın şimdi yeni yuvalarımız oluştu ve bu yuvalarımızı da bu şekilde dolduracağız. Şimdi ilk olanı birlikte dolduralım. Devamı aynı şekilde zaten devam edebilirsiniz sonrasını. iki, üç, dört, beş ve altı. Şimdi alt sırada yapmış olduğumuz gibi şuradan batacağım. Buradan çıkacağım. Yedinciyi de bu şekilde yapıyoruz. Şimdi bu tarafa döndük.
Gördüğünüz gibi sadece zincirlerden ve trabzanlardan oluşuyor. Yine buradaki direğe batıyorum sık iğne olarak ve bir sonrakini doldurmaya devam ediyorum. Bir sıra daha böyle yuva oluşturacağız. Bir sıra daha böyle dolduracağız. İpimi kesmeyeceğim. Ben oraya kadar devam edeceğim. Daha sonrasında bu fiyonk şeklini vermeye geçeceğiz. Bu şekilde örelim. En heyecanlı noktasında ipim bitti. Burada hemen farklı bir parçadan, ördüğüm bir parçadan hatta sökerek ip ekledim ki şu ekleme işlemini göstereyim hemen sizlere diye. Talihsizlik artık yani elimde de kalmayınca başka marka ip de kullanmak istemedim. Şöyle şimdi bakın karşıda hemen bizim trabzanımız vardı. Onları böyle karşılıklı getiriyoruz. Böyle zincirlere batıyorum. Karşısındakine de batıyorum. Böyle normal sık iğne yapıyoruz. Bir ona batıyoruz. Bir karşıdakine batamadık. Şöyle boşluklara batıyoruz karşılıklı yine. Bakın şurada zincirlerimiz var zaten. Halihazırda hemen onlara batıyorum. Normal böyle sık iğne yaparak birleştiriyoruz. O yüzden bir bölüm yapıp kopartıyoruz. Diğerini de eklemek için kopartmadan devam ediyoruz. Hani bütün örülebilecek bir e, model değil çünkü ikisi de birbirinden farklı yöne bakıyor krokodillerin. Evet, son ilmeğe de battım. Bu fazla iplikleri sonrasında şey yapacağız, keseceğiz. Biraz fazlaca bir ip bırakıyorum ve kestim. Onu da neden öyle yaptığımı göstereceğim şimdi. Şu ek bölümü de şöyle arkaya alayım.
Bu da fiyongumuzun nazar boncuğu oldu bugün. Şu ipi de böyle arkaya doğru çekeceğiz şimdi. Ee, burada isterseniz ipinize iğne e, geçirip buradan normal büzdürerek dikebilirsiniz. Ama ben daha pratik olması için şöyle elimle büzdürdüm. Ve böyle şu ipi şurada tutacağım. Böyle sarıyorum şimdi. Bu bağcık bölümünü isterseniz farklı renkle de yapabilirsiniz. Böyle sardık. Şimdi arkaya doğru döndüreceğim. Burada bir ipim daha vardı biliyorsunuz ilk başta. Diğer parçadan kalmıştı. Hemen onunla bağlıyorum. Buradaki bütün fazlalıkları da keselim. Şöyle biraz elinizle düzeltelim. Bu krokodiller şöyle bize doğru baksınlar. Bunlar da zaten böyle duruyor. Bakın. İşte hazır. Dilerseniz bunların da arka kısmına yine e, broş yapıştırabilirsiniz. Yani şu şekilde. Patikler de güzel duracaktır. İsterseniz şöyle hazırda olan patiklerimin üzerine şöyle bir koyacağım. Böyle mavili pembeli gayet hoş oldu. Gördüğünüz gibi deneyecek olan bütün arkadaşlarıma kolaylıklar diliyorum. Sevgili kalın, esenlikle kalın, hoşça kalın.